Selamünaleyküm arkadaşlar. Dewo PES kanalına hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım. Neden harika dedim? Çünkü top açılımı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün yeni bir hafta, yeni bir pazartesi, yeni epikler. Ya eskiden gelmiş yeni epikler. Konami halen bizi kazıklamaya devam ediyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz artık ben bunu sıkıldım her videomda söylemekten. Dünya kolektif rekoru kastığımı bilen arkadaşlarımız ya da bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum tekrardan. Dünya kolektif rekoru bizde 3262 idi. Bunu bir tık daha yükseltelim. 2022, 23, 24'e kadar artık sürdüreceğiz. Dünya kolektif rekorunu kimseye bırakmamaya yeminli gibi bir şeyiz artık arkadaşlar. Bugün 105'lik Roberto Carlos gelmiş. Abicim zaten Real kartı var biliyorsunuz. Big Time kartı var bende Roberto Carlos'un, çok eski bir kartı. Epic Brezilya kartı da var ama bu işte 105 gelmiş arkadaşlar. Mecbur alacağız. Mecbur azıcık My Club harcayacağız. İnşallah azıcık harcarız. Hani bu oradan bir Albert Ferrer verirse de çok güzel olur tabii ama hani bilmiyorum. Carlos alırsam bitiririm gibi top açılımını. Arkadaşlarım sizden ricam şöyle bir like atarsanız, bir de kanala abone olmamışsanız bir abone olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Yani bu abone olanlar ve like atan güzel kardeşlerim, bu onu sizin için direkt şöyle açılımımıza başlayalım. Bir şey geldi inşallah özel kart yerine, özel kart bu arada. İlk konuda Carlos ayak atmadı abi. Özel karta geçelim abi. Özel kartların hepsini istiyorum çünkü güçlendiriciye ihtiyacım olacak arkadaşlar. Bir tekli gelsin mi? Gelmesin abi ya, gelmesin. Like atan güzel kardeşlerim, bu onu da sizin için. Videomuzun ikinci dakikasındayız. Daha ve geldi bir epik. Geldi bir epik. Carlos olursa top açılımı biter arkadaşlar. Aa, Ferrer'dir inşallah. İnşallah Edmilson olmasın. Edmilson geldi ya. Çok iyi, Ferrer geldi. Harika harika arkadaşlar. Moral bozmak yok abi. Ferrer'i de istiyordum. Carlos'u da istiyoruz. Abi Edmilson gelmesin. Edmilson'un 3 tane kartı oldu ya. Yazıktır, günahtır. Güzel abi, güzel. Geçelim abi. Özel kart verdi mi yanında? Bir tane de özel kart almışız. Çok güzel. Çok çok iyi. Şans kırmak adlı arkadaşlar bir tekli açtım. Gelmedi. Abi Carlos zorlar mı ki ya? Daha videonun başındayız. Hani top açılımının başındayız ama Carlos zorlar mı? Orasını bilmiyorum. Hadi bismillah deyip bastık onlumuzu. Dön be. Döner mi? Acaba döner mi? Acaba. Bir ihtimal var. Dönme ihtimali var. Yok, dönmez. Bu saatten sonra dönse bile istemiyorum. Dönmez. Son onlumuz 3000 My Club'ımızın, hani 3800 My Club'ımızın ya da 700'dü pardon. Son onlusu arkadaşlar, yani zorlayacağını düşünmüyordum ama zorlayacak gibi. Bastık onlumuzu.
Gelmedi bir şey galiba. Bir izleyelim, belki döner. Direkten falan bir şey seker meker, yok sekmez abi. Edmilson'a benziyor ama. Yok, Edmilson da değil. Rafinha atmış. Hemen My Club'ımıza bir ekleme yapalım arkadaşlar. My Club eklememizi yaptık. Yani fazla bir My Club eklemiyorum. Abi totem inşallah bu sefer tutar. Biliyorsunuz geçen top açılımında totemim hiç tutmamıştı. Az My Club yatır da al falan işi hiç tutmamıştı hani. Hani Konami bizim zor durumumuzu görsün, anlasın diyoruz ama hani anlamıyor. Belki anlar. Durun arkadaşlar, sesimizi yükselttik. Gelmedi bir şey. Lütfen, lütfen Konami yapma ya. Hani anlaşmıştık biz seninle. Yok abi, gelmez, gelmez. Yok agalar yok. Zorlar abi ya. Gene zorlar. Gene zorlar. Bir tekli daha basalım. Gerçekten zorlayacak. Carlos gerçekten zorlayacak. Ya son iki top açılımım rezalet biliyorsunuz. Bir önceki top açılımını izleyin. Kanalda var arkadaşlar. Mevcut. 7 top kala Van Basten'i almıştık. İnşallah Carlos'ta da böyle olmaz. Yok, gelmedi. Ya bunun sıkıntısı ne olabilir ki abicim? Son onlumuz. Bak gene son onlumuz. Bak şu totem tutsun artık. Hadi lütfen. Şöyle telefonu bırakalım elimizden. Hadi bu benim şansım olsun. Benim şansıma güveniyorum. Hadi bismillah. Bir şey geldi gibi dönebilir, dönebilir. Bir şey geldi gibi. Dönerse ben de dönerim abi bu arada. Dönmedi. <laughs> Yani yanlış anlamayın arkadaşlar da yani dönmez. Dönmez. 86 top kaldı abicim. 86 top. Bu sefer direkt 3280 yükledim abi. Yani gelmezse ayıp edersin. Bu arada bunları da açacağım arkadaşlar. Hani Şampiyonlar Ligi'ni açacağım. Kunde ile Oblak çıkarsa çok iyi olur. Artık bunları biriktireceğim biliyorsunuz. Diğerlerini hep satmıştık. Onlar için konuşma yapacağım arkadaşlar. Ama önce bir Carlos'u alalım. Direkt onluyla başlayalım. Ver be. Abi vermiyor. Bak Van Basten'deki gibi yapacak. Gene en sona bırakacak ya. Yok gene vermedi. Geç abi geç. Niye izliyoruz ki? Boş oyuncu atıp atıp duruyor ya. Hani 150 kişinin tamamına şöyle özel kartlardan oluştursa, hani eski kartlar olsun ne bileyim. En azından güçlendirici kasalım diyeceğim ama o da yok abi. Boş kartlar işe de yaramıyor. Konuşurken bir onlu daha bastım. Abi bir şey geldi. Dönebilir. Şu an özel kart yanıyor ama dönebilir arkadaşlar. Yok dönmez. Geç abi. Dönmez abi, dönmez. Saçmalık saçmalık, yemin ederim saçmalık. Tekli basalım.
Bir şey geldi mi? Yok, gelmedi. Agalar biraz tekli gidelim ya. Biraz tekli gidelim. Hep onlu basıyoruz. Gelmedi. Bu arada tekli de geleceğine inanıyorum. Yani şu an için hissettiğim gibi. Hissettim bir tık abi. Tekli de gelecek gibi. Gelmedi. Hadi tekli de at oğlum. Bir şey geldi mi? Yok, gelmedi. Abicim tekli de atar mısın? Rica ediyorum Konami, teşekkürler. Yok, atmadı. Agalar atmıyor, atmıyor valla. Ben bıktım ya. Top açılımı yapmaktan bir insan bıkar mı ya? O kadar zevkli bir şey yani, ne bileyim. Hadi bismillah, derince bir nefes aldık ve bastık onlumuzu. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ciddi misin? Bu ne? Oğlum bu Konami ne iş yapıyor lan öyle? Dolandırıcılıktan başka ne işi var bu Konami? 51 top kaldı. 3200 My Club daha harcadık. Toplamda 10.000 My Club harcadık ya. Abi 10.000 My Club'a bir epic mi gerçekten ya? Vallahi helal olsun Konami ya. Helal olsun. Bak 10.000 My Club'a bir epic ya. Agalar. Epic verecek bir tane. Şu an için hala inancım var. Abi bir 3300 My Club daha ekledim. Yani lanet olsun bu Konami'ye. Başka bir şey demiyorum. Direkt onlumuzu basalım. Geldi bu sefer abi ya valla. Agalar o kadar sıkıyor ki artık Konami beni. İnşallah Carlos'tur yani. Ay, Carlos geldi, çok güzel. Abi sonunda ya. Çok saçma bir oyun olmaya başladı biliyorsunuz mu? Gerçekten aynı oyuncuları çıkarıp çıkarıp durmaktan ben sıkıldım arkadaşlar valla. Hep aynı oyuncuyu çıkar dur çıkar dur, yani nereye kadar? Carlos bu arada hanemize hayırlı olsun agalar. Aldık sonunda. Aldık aldık, çok güzel oldu, aldık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Canımızı sıkmaya gerek yok. Buraya izleyen güzel kardeşim, hani buraya kadar izleyen güzel kardeşim. Canımsın. Dakikasını yaz, seviyorum seni, cansın güzel kardeşim. Likelayacağım ben de seni. Arkadaşlar özel kartlı oyunculardan da istiyorum. Ya Kunde gelsin abi ya da Oblak gelsin. Teklimizi basacağım. Bu arada bastım. Ya Kunde gelsin abi ya Oblak gelsin lütfen. Rica ediyorum Konami'cim. Ya oğlum bu kim ya? Arkadaşlar gelmedi. Gelmedi. Arkadaşlar güçlendirici için oyuncu satacağım. Güçlendirici için hani Carlos'u güçlendireceğiz ya. Onun için bir oyuncu satacağım. Evet arkadaşlarım, oyuncularımızı sattık. Carlos ile Ferrer'i yükselttim arkadaşlar ama Carlos'u nasıl yükselttiğimi göstereyim sizlere. Çünkü normal basım ile Carlos 105 olmuyor. Normal basım ile 105 olmadığı için arkadaşlar özel basım yaptık Carlos'a. Hemen oyuncu ilerlemesinden ne bastığımı göstereyim sizlere.
Bakın şu şekilde basacaksınız. Çekime 1 vereceksiniz. Pas vermeye, top sürmeye 4 4, hızlanmaya 7, hıza 11, tekniğe 4, bir de savunmaya 12 vereceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde 105 olmayacak. Hatta göstereyim sizlere canlar. Bu şekilde 105 olmuyor. Nesta'nın yerini alalım. Şu an için 104. Rastgele güçlendirici bastım. Fantastia geldi. Fantastia da olmuyor arkadaşlar. Seçmeli yapacaksınız bunu. Seçmeliden çeviklik ekleyeceksiniz arkadaşlar. Çeviklik eklediğinizde Roberto Carlos 105 oluyor. Hani burayı kesinlikle kaçırmayın. Başka bir şey basmayın. Güçlendiriciniz boşa gitmiş olacak. Nasıl güçlendirici kasacağınızı da söyleyeceğim sizlere. Ben bunları nasıl kastığımı da şimdi hemen söyleyeceğim sizlere. İlerle diyelim. Çevikliği bastık arkadaşlar. Şimdi max kolektifi göreceğiz. 105 olup olmadığını da göreceğiz arkadaşlar. Çıkalım bir 3263 bebek gibi abi, Carlos'u yerine alalım. 105 Roberto Carlos. Abi harika gözüküyor bu arada. Total kolektifimiz 3263 oldu. Bir tık yükseldi arkadaşlar. Çok çok güzel oldu. Yani yükseltmeyi bilmeyen arkadaşlar bu şekilde yükseltmeli ki Carlos 105 olsun diye arkadaşlar. Şimdi şeye gelecek olursak arkadaşlarım, şey nasıl kastığıma, güçlendiriciyi nasıl kastığıma gelirsek arkadaşlar, buradaki iki bileti de açıp oyuncu sözleşme biletleri var ya, şunları. Bunları aldım arkadaşlar. Buradan sözleşmeye girdim. Sözleşme yerinden de adaylı sözleşme oyuncularına geldim. Bunların 3 yıldızını, 4 yıldızlısını, 5 yıldızını alıp alıp sattım arkadaşlar. Hatta göstereyim. Şöyle alıp alıp sattım. Alıp alıp sattım. Ve 100 tane güçlendirici jetonu kastım. Hani çok güzel bir şey oldu bence. O şekilde kasıp Carlos'u 105 yaptık. Ferrer'e bence bir şey basmamıza gerek yok. Çünkü Ferrer gücümüzü etkilemiyor. Hani ilerleyen zamanlarda oyun tarzını, oyun stilini beğenirsek Ferrer'in, hani oynatırsak tabii ki Ferrer'e de tabii ki de bir güçlendirici basmayı düşünüyorum. Onun dışında şu anki total kolektifimiz 3263. Yani harika oldu. Bence çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu top açılımı ve bu yeni gelen Roberto Carlos hakkında. Yorumlarınızı bir belirtin arkadaşlar. Cansınız, seviyorum sizleri. Bir sonraki videomuz Carlos deneme videosu olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.